Sen vardın. O yüzden aldım yani. Tamamen ondan.
Açıkçası benim bir sorum yok. Ee, sadece bir şey söylemek istiyorum Haktan abiye.
Aha geldi soru.
Geldi söyle.
Evet.
<laughs>
Ee, Haktan abi Damla ablayla çok yakışıyorsunuz.
Benim telefon kendimi bir dakika.
Senin camı. <laughs>
Sadece bunu söylemek istemiştim. Ee, kendinize çok iyi bakın.
Haktan abi şeye gitti de e, camı kapatmaya gitti abicim. Teşekkür ederiz. Güzel bir cevap veriyorsun.
Rica ederim.
Evet, kendine iyi bak abicim.
Ee, o zaman görüşürüz.
Bay bay. <laughs>
Şurada da yapmış ya zaman.
Kanka boynu uzun ya şimdi.
Ee.
Kanka ne diyorsun? <laughs> Haktan. Aa bir dakika. Aa istek isteğe bak.
Loka, loka. Aklına kaldı lan.
İsteğe bak, isteğe bak, isteğe bak.
İstek değil ki kanki.
İstek bak.
Neredeyiz? Etme.
Ha?
Etme, etme.
Edeyim mi?
Etme oğlum, sıraya göre devam et. Haksızlık oluyor.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şöyle sıraya kaçıncıyı seçeyim bu sefer?
Beş.
Beş mi? Bak bir, iki, <laughs> üç, dört, hmm, beş.
Nasıl geçiyor? <laughs> Ya dursana.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın.
Hayda. <laughs> Ağır geldi ağır.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs> Girişi çok iyiydi yalnız.
Nasılsınız?
Evet. İyi abim sen nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şey gördünüz mü? O kanka Kato. Hikayedeki kadının adı neydi? Ha? Kadının adı neydi hikayedeki?
Hangi?
Şeydeki ya, TikTok attın mı?
Ne? Arkadaşlar e, bu arada bizim storylere bakın Haktan'la.
Aynen.
O şarkıya destek çıkalım.
Aynen aynen.
<laughs> Kadın.
Abi buluşma olacak mı?
Ne buluşması? <laughs> Abicim.
Buluş.
Şimdi Haktan'la Danfur yani.
Telefon.
Benim benim cam, cam açık kalmış. Ben bir gideyim. <laughs> Sen niye gidiyorsun?
Sen oturuyorsun sonra.
Ee, buluşmalar düzenli gelir tabii abim. Görüşürüz. Herkes görüşür. Herkesin arası iyi birbiriyle.
Hmm.
Ney? Neyi ya?
Ben bize biraz o yüzden.
<laughs>
Cam çok açıp kapandı.
Ne?
Cam cam.
Ne oldu cama?
Sürekli açılıp sürekli açıp kapanıyor.
Evet ya cam çok açık kaldı.
Camda bir sıkıntı var, ben onun başında bekliyorum.
Problem. <laughs> Başında beklemeye gitti Haktan.
Furkan bozmuş camı.
<laughs> Baskı.
Baskı yapmış biraz.
Ay Hako ne diyorsun Hako? Öyle Nida yani camda problem varmış da.
Aynen.
<laughs> Başka bir sorun var mı abicim?
Öyle. Valla şip hakkında söylesem cevap yok zaten, ne sorabilirim?
Başka merak ettim.
Kadir abi orada mı?
Kim?
Kadir.
Kadir? Yok.
Ha, tamam.
Aynen.
Çok teşekkürler.
Ne demek abim, kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben bu yayını Kado'ya bir paylaşayım ya. Gençler şimdi yayını Kadir'e de paylaşalım ya. Yokluğunda... Evet şöyle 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 şöyle. Lan yanlış oldu ha. Ne oldu ya?
Saçında bir şey var. Şöyle bir şey yapsın.
Nerede?
Saçında. Şöyle bir. Şöyle bir.
Ne var saçımda? Ne oluyor oğlum? Anlamadım. <laughs> Muhab... Hayır. Aa! Yeşil kalpli bir şey yazıyorlar, onu mu? <laughs> Anlamadım. Ne oluyor?
Bir şey yok.
Ha.
Saçında bir şey.
Gençler. Oha falan yazıyorlar. Dokundu diyorlar. Anlamadım ben ne olduğunu hiç. Ben muhabbeti anlamadım. <laughs> Tik oldu saçım şu an. <laughs> Tik, yeni bir tik başladı. <laughs> Ben böyleyim artık full. <laughs> Aa.
Gördü gördü.
<laughs> Söyle.
Ses sırayı söylüyorum. Elin hangisine de şey yaparsa.
Ecrin hoş geldin abicim.
Ecrin dur daha bağlanmadı.
<laughs> Ecrin bağlanmadı.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba abi. <laughs> Aklımı...
<laughs> İyi abim, sen nasılsın?
Nasılsınız?
Hoş geldin bu arada.
Ay çok heyecanlandım şu an.
Arkana yaslan böyle. Derin nefes al. <laughs> Annen seni cimciklesin bak, doğru mu gerçek mi bu olay? <laughs>
Haktan abi.
Oha chat, chatim X o.
Efendim abim.
Haktan abi.
Haktama abi.
Efendim abim. Efendim abim.
Haktama abi. Oha.
Şey, Ecrin der misin?
Merhaba Ecrin.
Ses.
Şey soracağım. Bir tane sorum var.
Sor bakalım.
Haktan var mı?
Ya,
Şu cam niye böyle oldu ya kanka? Şu cam.
dur kada bak. <laughs>
Aynen.
Kanka gelsene bir şey göstereceğim. Gel iki dakika. Haktan gel gel. Otur bir bir şey var gel. İki dakika. Otur bir. Dur bir dakika.
Ne yapıyorsun acaba? Anam tezgah mı kuruyorsun?
Hayır. Hayır saçında bir şey varmış da onu düzeltecektim. <laughs> Saçında bir şey kalmış da arkadaşlar onu düzeltmek için şey yap. İyilik de yaramıyor.
Abi görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Görüşürüz abi. Görüşürüz, kendine iyi bak. Görüşürüz kendine. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ne yapıyorsun? Sen bana tezgah mı kuruyorsun?
Hayır.
<laughs>
Gel gel gel.
Gel buraya kafana.
Ben sana yapayım hadi. Taş kağıt makas.
Yok istemiyorum ben.
Bence taş kağıt makas yap.
Taş kağıt makas yapalım gel.
Tamam.
Yap, ne olacak kanka?
Gel. İkide biter. İkide biter.
üç üç üçte biter.
Yaparım ama.
Tamam.
Üçte biter, üçte biter.
Tamam yenilen yap.
Tamam sen hakemsin.
Evet.
Hadi. Bir sıfır.
Bir sıfır.
Bir bir. İki bir. İki iki.
Oo.
Otur.
Kanka.
Ben yapacaktım Kur'an çarpsın.
Çok sıkma.
Çok sıkma.
<laughs> Yok çok sıkmayacağım. <laughs> Nasıl sıkılıyor, buna mı bas?
<laughs> Kanka ama üstüme aynen
Buna mı basayım?
Kafasına doğru.
a, ne yapıyorsun kanka?
Hayır bir tane üstüne geldi.
<laughs> Kafama doğru yap.
Tamam sen kapat gözlerini, vallahi az çok.
Çok çok yapma. Çok yapma. Çok yapma bak üstüme.
Vallahi da az, az geldi az.
Galaya gideceğiz daha, lansmana gideceğiz.
Tamam daha sana gideceğiz.
Çok yapma.
Da, D yazdım kafana.
Ya kanka. <laughs> Kanka ya. Kanka ne yaptın?
<laughs>
Kanka ne yaptın? Hayır dur kanka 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 kanka.
Düşecek düşecek düşecek.
Ay. Lan oğlum lan.
Gelme. Vallahi sen öyle.
Vur kafasına vur, elini kafasına.
Ya oğlum ya. Haktan sen çıkma oradan kanka yani. Ben sana diyeyim.
Yaklaş yaklaş.
Ben bunu ne yaptım? Oo. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne yaptı görüyor musunuz? Tokatçı berber gibi hissettim ki. <laughs> Gel lan.
Geliyor hala geliyor.
O yerimi topluyorum kanka.
Bak şimdi bak bunda böyle suratına bir şey yapacağım. Bak şimdi. Kanka bu ne bu ne arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Adam bizi köpük banyosuna tuttu.
Elini orada yıka, vallahi sıkarım kafana. <laughs> Şimdi tekrar. Cezanı şimdi çek. Vallahi atarım.
Yapma yapma.
Atarım işte.
Kanka şuraya baksana.
Ama bak kanka cezasını çekme.
Kanka gel tamam gel. Gel bir şey yapmayacağım tamam.
Kafana sür onu, şimdi cezanı çek. Kafana sür onu, yedir iyice.
Kanka sen fazlasını yaptın şimdi, yalan yok. Fazla, fazla yaptı arkadaşlar.
Az bir şey.
Görüyorsunuz ne oldu yani.
O zaman o saçını yıkasın, sen gel yayına devam et.
Aynen sen geç bir saçını yıka ama ben bunu alayım da yanıma.
Gel.
Sen geç bir şöyle ben geçeyim öyle.
Bir şey olmaz, gel gel.
Vallahi.
Kanka onu koy, ayıp. Yakışmıyor.
Yaparsan harbi söylüyorum.
Yakışmıyor, koy onu kanka.
Geç Kur'an çarpsın koyacağım. Geç Kur'an çarpsın koyacağım.
Tamam.
Geç. Ne hale getirmişsin?
Kanka bu ne ya? Ne yaptın ya? Baksana şuraya baksana oğlum.
Tamam aldıysa lincini daha yaparsan kavga.
Oo ya fener şey mi oluyor?
Daha yapma. Bir şey de diyemiyorum.
Kanka yayına geçsene yayının başına.
Geçiyorum bekle.
Dur bir saçını başını, o senin de saç gitti kanka, sen de yıka. Kulak kulak da gitti.
Haktan ya, sen ne adamsın ya.
Geldim.
Mahvettin.
<laughs> Koltukta olmuş oğlum.
Kanka ne yaptın ya?
Ya da halledeceğiz öyle.
Dur oğlum halledeceğiz. Kanka sen temizleyince şurayı da temizle.
He?
Dur ben kendimi
Allah Allah. Adam bizi mahvetti.
Ya Furkan.
Ya kanka şuraya baksana, ayran dökülmüş gibi kafam ya.
Ya bunu sen istedin.
Yıka git komple saçını.
Ben yıkıyorum arkadaşlar, durun. Versene onu.
Yıkarken şey mi yapacaksın? Yayın mı yapacaksın?
Ver bir onu.
Hı?
He?
Yayın yerine devam edecek misin? Bir, bir şey senin.
Dur şöyle yapacağım, şöyle dur. Konuş. Dur şöyle yapayım hatta, dur bir.
Kado kaldı mı? Aa Kur'an'da.
Kanka peçete versene bana.
Dur vereyim.
Bu ne kanka, bu hediye ne? Bir daha atsana, o hediye neydi? <laughs> Görmüyorum, garip bir hediyeydi. Mustafa bir daha atsana hediyeyi, merak ettim. Bak şimdi hediyeye bak Haktan.
Sen şu an yalan yapıyorsun. Ben seni tanıyorum.
Ne?
Yalan yapıyorsun. Ben sana hatırlamıyorum. Ha, aynen. Oo.
O mahvettin beni ya.
Sen ciddi misin onu? Yok yok yok.
<laughs> Mahvettin.
Ben abi sikeceğim ben. Ben bunu sen sen de saçını yıkıyorsun. Kötü mü hala? Yok yok yok. Ya. Ya sen.
Haktan, Haktan. Haktan mahvettin oğlum.
Sen makarayı yap.
Allah Allah.
Güzel makara ama değil mi? İyi makara tuttu ama.
<laughs> O kesitler çok fena. İyi makara gitti. Aa, Haktan niye saçına dokunuyorsun? Chat'te bir şey yazıyor bak.
Kur'an çarpsın saçım şu an şey değil.
Kanka bizde öyle. Sen benimle bir uğraşırsın, ben seninle iki uğraşırım.
<laughs> Hangimiz arada çıktı?
Sen...
Ha ben de mi?
Hep senin oğlum.
<laughs> Hayır.
Harbi.
He senin işte. Ulan tuhaf tuttum paramparça kafasına çarptım daha yok gitti içinde kalmadı. Ben size de sıkıntı. Çikolata kokuyor şu an kafası ha.
Çikolata mı kokuyor? Yo, şeyle yıkadım. Şampuanla yıkadım.
Ha o zaman geçmiş.
Kanka. Bunun bedelini ödeyeceğim. <laughs>
Ödedim zaten ben şişini. Ya Furkan o şey ver de şuraya da temizle kanki ya.
Kanka saça bak.
Ee,
He.
Nereye ya?
o havlu her türlü yıkanacak, o havlu yıkanacak.
O avlu var ya manyak oldu zaten.
Yayın fena kasıyor bu arada.
Üstüme doğru koşmasaydı şak.
Çok mu donuyor? Yayın donuyor mu?
Kasıyor biraz.
Sıktı umutlara kurşun var.
Hako yayının başına geçsene iki dakika saçı kurutayım.
İnşallah. Ya az önce de aynısını söyledim. Geri çık. Ee, vlog editleyeceğim arkadaşlar. Vallahi müsait olamadım bugün ya da yarın.
Kanka siz Kado zannediyorsunuz, millet zannediyor ki sizin o diğer arkadaşın zannediyor.
He he onu ben de okudum kanka.
Chat'i kes. Chat'i kes. <laughs>
Başka Kadir var arkadaşlar şu anda yanımızda.
Başka Kado. <laughs>
Kadir değil, Kado.
Kado. Kado var. Kanka arkadaşlar bir de bizim Kadir nerede şu an? Evde herhalde. Onu yayın alsana.
Kadir'im ya söyle yaz gelsin. Bana da kalkmıştı onu, söyle gelsin yayına.
Ha değil mi? yirmi dört saatte.
Aynen. Arkadaşlar şu an nasıl yayın, donuyor mu?
Sıktı umutlara kurşun.
Donma vesaire var mı yayında?
Böyle güzel. Evet. Çakal.
Kanka ya <laughs> ne makara döndü az önce.
Ama bana doğru koştun ya böyle Godzilla gibi şak bir koydum orada.
Kanka ben orada Efe'ye demiştim sana vursun diye kafana. Sen davrandın, onu vurdun.
İlk ben davrandım.
Bir de kaydediyor şimdi.
<laughs> Kayıp düşse ne gülerdim ama ya.
Çok iyi vurdun Efe.
Ben böyle vuruyorum.
Var ya düşünsene kafalama düşüyor böyle.
Sana buraya düşüyor.
<laughs> Sonra ben yerdeyken kafasına vuruyorum.
Sonra helikoptere. Sonra bu helikoptere kalkıyor falan böyle.
Arkadaşlar saçım ıslak diye dokunuyorum. Herkes şimdi yanlış anlayıp edit yap.
Sıktı kumurda. Bu yayın harbi donuyor bu arada.
Yazdın mı sen? Kadir'e yazdın mı?
Yazacağım.
Hako.
Ha.
Bak bir. Hı. Dur bir.
Söyle.
Arkadaşlar geldim. Öyle şey oldu işte. Alayım şimdi birini yine. He, ne oluyor bu kanka? Yine geldi bak. Kaçırdın yine hediyeyi ya. Bir daha atsana Mustafa.
Al kanka hiç.
<laughs> Garip bir hediye kanka.
Yo vallahi inşallah.
<laughs> Lan mı ona?
Merhaba.
Alo, hoş geldin abim.
Merhaba.
Nasılsın abim, iyi misin?
İyiyim abi sen?
İyi, hoş geldin abim. Ne yapıyorsun?
Bugün bizde bir şey var ha.
Ne yapıyorsun abi oturuyorum.
Bak gene geldi. Bak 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 hediyeye bak. Gitti gene ya. Bir daha at.
Sen yalan yapıyorsun.
<laughs> Vallahi çocuk beş defa hediye attı gitti. <laughs> Çocuk bir buçuk K atmış. Bir daha atsana bro.
Kaç şey jeton?
Bilmiyorum ki, beş yüz jeton herhalde öyle bir şey. Çocuk elli tane attı.
Ne bu mu?
Yok, bir daha atar şimdi görürsün.
Neye benziyor?
Kanka garip bir şey fark edemedim falan. Bak şimdi gelir yine. Arkadaşlar sağ olun. Ee, bu isim neymiş? Aa, şş. Çıkar biri karşıma.
Ha şu mu?
Hı? Bu yok, bu değil kanka.
Yedi tane.
Büyük bir şey böyle çıkıyor ekranda. Kanka adamlar yapıyor. Eylül sağ ol hediyen için. Mustafa sağ ol. Yalnız geçirdiğim gecelere attım var. Abim bir sorun var mı?
Hı, yok.
Hayır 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 hayır. Hayır kanka olmaz o. İyi o zaman abim, kendine iyi bak.
Sen de abi.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Boş ver.
Kanka böyle birini alayım mı?
Gel.
Böyle birini alayım buradan.
Rastgele al işte.
Şöyle hayır, ye- yayın yapan birisi.
Ha sen davet et. Aa.
A- alalım. Arkadaşlar yayın yapan birisi var mı almamı istediğiniz?
Şimdi bir şey yazacaklar.
<laughs> Ne yazacaklar kanka? Ha? Ne?
Kim? Böyle yap. Harfi göster. Evet. Kanka onu niye yazsınlar? O ne alaka?
Yazma da.
Yok be, yazmazlar.
Bizim aile izlemiyor değil mi onlar?
Yok kanka, bizim aile niye öyle şey izlesin?
Sıktık umutlara kurşunlara.
Bu hesap ne ya? Bu hesap ne kardeşim? Böyle hesaplara profil koymayın. Kadir yazıyorlar kanka.
Kanka. Arıyorum.
Ara bakalım. Ara bakalım. Lan yanlışlıkla birine istek attım. İnşallah almaz. Hayda. Ulaşılamıyor arkadaşlar. Kadir'e ulaşılamıyor. Meşgul adam. Yalnız geçirdi. Pardon abla. Pardon abla, yanlışlıkla aldım. Elim çarptı.
Seni yayına çağırıyorlar. Girecek misin yayına?
Kim çağırıyor?
Sen neredesin?
He. Kadir'le konuşuyor. Geldi gene hediye.
Ha, yayına davet ediyor falan.
Erva teşekkür ederim.
Diyor arayın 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 katılsın çabuk.
Gelsin misafir kon...
Kaç gibi gelebilirsin?
Kaç gibi gelebilirmiş?
Neredesin ki? Hı.
Kadir'le konuşuyor gençler.
Hayır ver bakayım. İyi kankam, sen ne yapıyorsun?
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Gökte orada mı? Ha. İyi tamam kanka.
Bakıyorum şu anda kimi alabilirim diye.
<clears throat> Yayına girdiniz mi?
Dediğiniz kişiler şu an yayında değil arkadaşlar.
Yayına.
Dediğiniz kişiler olsa yayında güzel bir toplu yayın yapılır.
Ha, yayındayım yayındayım. Girin katılın. Sizi çağırıyorum.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Allah Allah. Tamam kanka, katılırsanız çünkü çağırıyorlar değerli.
Aynen. Çok kişi çağırıyor.
Tamam.
Efe'nin üzümü. Bu neymiş? Efe'nin üzümünü alalım.
Ben kalkıyorum ya.
Dur kanka şey yap, yaptıktan sonra dur. beş dakika şey yapayım. Efe'nin üzümü hoş geldin. Nasılsın abim, iyi misin?
Abi beni bir kere daha almıştın.
Bir kere daha almıştım, evet hatırlıyorum seni, evet.
Dün de Ahmet aldı.
Ha, ne güzel, çok iyi. Ee, ben şimdi birazdan kapatacağım. Bir sorun varsa alayım. Dedim seni de bir alayım yayına.
Abi sorum yok da bir şey diyeceğim.
Buyur söyle.
Ayran arasını yapar mısınız?
Abim ben bilmiyorum, o konulara giremem yani, bilmiyorum ben hiç.
Bir de son videoma bakar mısın? Sese destek verdim de.
Ee, çok iyi abim. Size destek verenlerin videosunu tekrar paylaşacağım zaten. Onu şey yaparım, bakarım.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Teşekkür.
Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum yayını. Şöyle artı butonundan herkes takip edebilir. Ee, Erva'dan teşekkür ederim Erva. Hediyeni okuyamadım. Çok sağ ol sen de. Mustafa sen de sağ ol. Ee, kendinize iyi bakın. Yine yayın yapacağım ben zaten. Bugün biraz kısa oldu bu. Birkaç görüşmem, galaya falan gideceğim. Onlar var. Öpüyorum hepinizi.
Lan galı iptal mi etsek?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Acayip.
Herkes